Efendim merhabalar. Kürşat Ayvatoğlu diye AKP Genel Merkezi'nde sadece büro personeli olarak çalışan bir delikanlının görüntüleri sosyal medyaya düştü. Bu görüntülerdeki detaylara girmeden önce Türkiye'deki yargının, adaletin nasıl işlediği üstüne birkaç bir şey söylemek istiyorum. Eğer sosyal medyaya bir şey düştüyse ve kamu vicdanı önünde yargılanıyorsa yargı sistemi, siyasiler kısmen o konu hakkında bazı tepkiler verip görece de olsa kamu vicdanını dindirebilmek, kısmen sündürebilmek için adalet mekanizmasını kısmen işletiyorlar. Ne zaman işlemiyor bu adalet mekanizması? Oraya düşse bile suç kardeşliği varsa işlemiyor. Suç kardeşliği varsa hiç kimse bir şey yapamıyor. Bu ne demek? Bunu açıklayacağım. Ama sosyal medya şu anda eğer yaşıyorsanız, nefes alıyorsanız, linç edilmiyorsanız, görece olarak hala işleyen bir yargı sistemi varsa bu sosyal medya sayesinde vuku buluyor. Sosyal medyaya bir hadise düştüyse yargı buna tepki vermek zorunda kalıyor. Avukatlardan aldığım bilgiye göre şöyle bir şey dönüyor yargı kulislerinde. Bugün 1 milyon dolara rüşvetle çözemeyeceğiniz bir dava yok. 40 tane adam öldürseniz bile 1 milyon dolara sizi hiç yargılanmadan çıkartabiliriz. Ama bir şartla sosyal medyaya düşmeyeceksiniz. Yani gizli saklı kapaklı bir şekilde rüşvetle satın alamayacağımız yargı mekanizması yok. Peki sosyal medyaya düşen bu görüntüler hakkında niçin yorum yapma ihtiyacı hissettim? Yani delikanlının biri kokain çekmiş canım, çok mu? Çok değil. Olabilir, herkes düşebilir, herkes hata yapabilir. Buradaki en ufak suç, en ufak, en küçük suç iddia edildiği üzere onun kokain çekmiş olması ki hepiniz biliyorsunuz 2 gündür sosyal medya yıkılıyor. Delikanlı burnundan pudra şekeri çekmiş, kokain değilmiş onlar. Burada birkaç tane yorumlamamız gereken çok feci şey var, detay var. Büyük fecaatlar var orada. Bir tanesi bu delikanlının yaşadığı lüks hayat, ultra lüks arabalar, kullandığı paralar, kıyafetler, eğlenceler, bunu sadece genel merkezde bir memur olarak bir delikanlının çalışıp kazanıp elde edebileceği bir servet değil. Öncelikle burada şu kareyi yakalıyoruz. AKP Genel Merkezi'nde en düşük seviyeden bir büro personeli olarak bile çalışıyorsanız Çok çok akıllı, çok çok iyi kariyer yapmış, derecelerle okulları bitirmiş bir insanın hayatının hiçbir döneminde elde edemeyeceği bir serveti elde edebiliyorsunuz. Lise terk, lise bitirememiş, dil bilmeyen, üniversite okuyamamış, okusa bile çok çok düşük puanla çok kale alınmayacak yerleri bitirmiş insanlar AKP'den güçlü referans aldıkları zaman çok güçlü bir noktaya gelebiliyorlar, çok zengin olabiliyorlar. Hatta yargı sistemine sen bir dur bakalım, otur oturduğun yerde diyebiliyorlar. Ben o kadar çok şey biliyorum ki ben bir konuşursam ben bu işlediğim suçların 10 katını kaç kişiye organize ettim, kaç kişiye servis ettim, kaç kişiyi daha yakabilirim sen biliyor musun gibi bir yarım cümle kurmuş olsa bile tüm yargı sistemini teslim alabiliyorsunuz. Bir yargıça, bir savcıya, bir hakime pudra çektim lan deyip yüzüne bakıp yaz oraya, onu da onları da rezil edip itibarsızlaştırabiliyorsunuz. Demek ki karşımızda pudra çeken bir delikanlıdan çok daha fazlası var. Ne var? Suç kardeşliği var. Bakın, grup teorilerinde şöyle bir şey vardır. Aynı grup içindeyseniz siz dost olursunuz. Aynı grup içinde ortak projelere imza atarsanız dostluk ötesinde bir şey kurarsınız. Bir aidiyet dostluğu kurarsınız. Aidiyet üstünden bir dostluk bağı kurmuş olursunuz. Aynı grup içinde dostluk kurduktan sonra ortak suç işlerseniz siz kardeş olursunuz. Ve biz buna suç kardeşliği deriz. Karşımızda sadece pudra şekeri çeken bir delikanlı yok. Karşımızda suç kardeşliği üstünden birbirine kenetlenmiş bir çete var. Bu çete iktidarı bırakamıyor. Bu çete iktidarı bırakamamak için de iki taktik yapıyor. Elde ettikleri lüksü aşağıya doğru dağıtıp öyle veya böyle herkesi bu çıkar ilişkisinin içine çekmeye, yani sizi satın almaya çalışıyor. Cebinize AKP kimlik kartı koyuyor. Siz o kartla bazı şeyleri açabiliyorsunuz. Kiminiz ayda 100 liralık, 1000 liralık açıyor, kiminiz 100 milyonluk açıyor. Ama burada bir şey var. Bir suç kardeşliği var. Kenetlenmiş birbirine. İnsanlar şöyle diyor: ben şimdi bunları desteklemesem bu da gidecek elimden. Bu da gidebilir. Onun için kimse bana milliyetçilik, vatanseverlik falandan bahsetmesin. Siz bu ülkenin geleceğini o AKP kartlarını yaşatabilmek için cayır cayır yakıyorsunuz. Torunlarınızın bile geleceğini cayır cayır yakıyorsunuz. Ülke kokain çektiği halde hiçbir şey yapılamayan bir şebekenin elinde eriyip giderken, elinde mi desek, burnunda mı desek, nefesinde mi desek, herhangi bir yerinde, tercih ettikleri bir yerde eriyip gidiyor. Peki bir insan neden kokain çeker? Hadi daha zor bir soru soralım.
Muhafazakar bir parti, İslamcı bir parti, hilafeti getireceğini iddia eden kulislerde bunun propagandasını yapmaya başlayan, sosyal medyada bunun altyapısını döşemeye başlayan bir parti. Cumhurbaşkanına Halife-i Ruy Zemin diyen, yani yeryüzündeki bütün Müslümanların temsilcisi sıfatını yakıştıran bir parti, üyeleri, çocukları, evlatları niçin nargileciden çıkmaz, niçin uyuşturucu maddelerinin en ağırlarını çekmeye başlar? Bunun çok basit bir yanıtı var. Hiç çalışmadan çok büyük servetlere ulaşıp hayatınızda erişebileceğiniz genç yaşta hiçbir hedef kalmazsa sizi ne lüks arabalar, ne her gün değiştirdiğiniz kadınlar, ne servetinize servet ettiğiniz emlaklar mutlu etmemeye başlar. Siz vücudunuza mutluluğu kimyevi katkıyla sağlamak zorunda kalırsınız. Hiç çalışmadan, hiçbir emek sarf etmeden her şeyi elde ettiğiniz için artık vücudunuz mutluluk hormonu salgılamamaya başlar ve bizim ağzımızın suyunun aktığı tatiller, arabalar, evler sizin için vukuatı adiyeden şeyler olduğu için size hiçbir etki etmez, hiçbir etki yapmaz. Gel gelelim bunu geçtikten sonra ikinci soruya, yani bir delikanlı kokain çekerek yakalanmış, serbest de bırakılabilir, hiç sorun değil. Ama hiç kimse çıkıp bakın bu ülkede İSKİ skandalında 100 bin, 150 bin dolar yüzünden bir parti SHP o zaman yerle bir oldu. Utanma ve ar etme duygusu olduğu için bu insanların ve seçmenleri arkasından çekildiler. Şimdi bacak kadar çocukların, o kadar geçmişte skandal dediğimiz şeylerde bacak kadar çocukların arasındaki altındaki arabalara baktığımız zaman bu lüksü görüyoruz. Arabalarda sadece o skandallarda götürülen, geçmişte bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde götürülen paralar kadar paraların götürüldüğünü görüyoruz. Buna kim dur diyecek? Asıl görmeniz ve tartışmanız gereken şey bu değil mi? Siz Hazreti Ömer adaletini pazarlayarak iktidara gelmediniz mi? Hazreti Ömer adaletini pazarlayarak iktidara gelen İslamcılar cahiliye hukukuna muhtaç bıraktılar bu ülkeyi. Cahiliye döneminde iddia ediyorum uygulanan hukuk bugün Türkiye'de uygulanmıyor. Siz cahiliye döneminde kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğünü anlatarak iktidara geldiniz. Bugün kadınlar sokakta diri diri öldürülüyor, bıçaklanıyor. Siz İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ettiğiniz için övünüyorsunuz. Bir araya gelip bunun kutlamalarını yapıyorsunuz. İçinizde bir tanenizin bile o sözleşmeyi okumadığından adım gibi eminim. Şimdi bir başka tablo şu. AKP'liysen kokain çeksen bile sana kimse dokunamıyor. Hatta savcılık o görüntüleri çeken çocuklar hakkında ve onu sosyal medyada yayan çocuklar hakkında tutuklama kararı çıkartmış. Bakın bu ülkede Son atanan 68 tane rektörün toplam atıfından ve uluslararası atıfından ve uluslararası yayınından çok daha fazla yayını tek başına SSCI indeksli en üst seviyedeki akademik bilimsel dergilerde yayın yapan ve onlarca yayın yapan bir doçent geçtiğimiz hafta bir inşaat vinçinin altında kalarak can verdi. Lise terk çocukların lüks arabayla gezdiği bu sistem mi İslami sistem? Bu sistem bu muydu İslamcılık? Bu muydu Hazreti Ömer adaleti? Zehir gibi zeki insanların dışlandığı, yok edildiği, seküler çocukların birinci olduktan, derece yaptıktan sonra Türkiye çapında sınavlarda, mülakatlarda elendiği ama kokain çeken çocukların ultra lüks bir hayat yaşadığı sistem miydi sizin davanız? Dava dava diye milleti ayağa kaldırdığınız bir kusurlu da olsa işleyen bir demokratik sistemi yerle bir ettiğiniz davanız bu muydu? Bu muydu sizin bize vaat ettiğiniz gelecek, adil düzen, eşit hak paylaşımı, İslami adalet, İslamcılık, kardeşlik? Karşımızdaki tablo geriye döndürülebilir, hazmedilebilir ya da reforme edilebilir bir tablo değil. Bakın, siyasi muhalif olanlara en acımasız cezaları veren yargının yandaş, İslamcı, AKP kartı taşıyanlara dokunamadığı bir sistemden sürdürülebilir bir, devam ettirilebilir bir şey çıkmaz. Burada sadece her gün kutuplaşma birazcık daha artar ve siz kapalı mahvillerde iktidar paylaşımı yaparken masa üstlerinde, masa başlarında insanlar çocuklarının karnını nasıl doyuracağının hesabını yapmak zorunda kalırlar. Ben bunu iddia ediyordum, ben tahmin ediyordum. Bu hafta Emin Çapa, Hayko Bağdat'ın online yayınında bir şey söyledi. Amerikalı diplomatlar demiş ki Berat Albayrak Amerika'ya son gittiği görüşmelerde benimle konuşurken şöyle konuşun masada, yani ben veliahtım. Erdoğan ölüp gittikten sonra bu ülke bana kalacak. Bana bakarken kullanacağınız kelimelere, cümlelere neyse dikkat edin ve hesabınızı buna göre yapın. Siz bu kadar sizi aşağılayan bir sistemi nasıl hazmedebiliyorsunuz? Sizi bu kadar yok sayan, sizi adam yerine bile koymayan, sadece televizyonları ve medyayı ele geçirdiği için size aptal muamelesi yapabileceğini zanneden ve bu garantiyle birlikte yoluna devam edebilen insanlarla yolunuza nasıl devam ediyorsunuz? Bu soruyu kendinize sormanız gerekiyor. Benim bu hafta size soracağım ve yorum köşesinde tartışmayı önereceğim mevzu ise suç kardeşliği çetesi dağıtılabilir mi? AKP bir yukarıdan aşağıya doğru bir suç kardeşliği çetesi kurdu. Buradan hiç kimse kopamıyor, ayrılamıyor.
Kopan ayrılanlar da çok fazla netice alamıyor. İşte Deva Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne vesaire baktığımız zaman hala hazırda büyük bir kitleye, geniş kitlelere ulaşabilmiş değiller. Sizce bu suç kardeşliğini dağıtmanın bir yolu var mı? Muhalefet ne yaparsa, hangi hamleleri yaparsa bu insanlara bir garanti verip oraya mahkum olmadıklarını onlara anlatabilirler ve onları ikna edebilirler. Bunu tartışalım. Bu hafta size, bu videoda size kokain çeken bir genç üstünden Türkiye'de yargının nasıl işlediğini, elitist, <clears throat> seçkinci ve üstün, kendini üstün gören bir sınıfa farklı bir yargı, farklı bir yargı uygulandığını, hukuk uygulandığını, onların kongre yapabildiğini ama sizin çocuklarınızın dükkanlarını açamadığını, esnafınızın dükkanına gidemediği, sokakta gezemediği bir sistemi anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.